Selam arkadaşlar, bu bölüm yeni savaşçı Ollie'yi satın alıyorum. Biliyorsunuz yepyeni karakterimiz geldi. Adı da Ollie. Şu anda dükkandan satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 480 lira bir fiyatı var. Bir de kostümünü veriyor. Savaşçı hakkında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Daha önce hiç bakmadım ne işe yaradığına. Bu videoda hep beraber inceleyeceğiz ama önce satın almamız lazım. O halde hemen karakterimizi satın alalım arkadaşlar. Ve satın alımımız gerçekleşti arkadaşlar. Hadi şimdi karakterimizi test edelim. Bakalım bu karakter bizi aldığımızda memnun edecek mi, etmeyecek mi? Tabii ki de şuradaki spreyleri, kostümleri, emojileri de toplayalım. Karakterin birbirinden değişik bütün duyguları yansıtan emojilerini topladık aslında. Emojileri sevdim ama emojiler bayağı bir tatlı. Birazcık El Primo'ya benziyor niyeyse. Ve kostümümüzü de alalım. Ollie G kostümü artık hesabımızda. Hemen şimdi şuradan da karakterimizi bulup seçiyoruz. Evet, Ollie geldi. Önce şuradan bir yeteneklerini okumak istiyorum arkadaşlar. Hep beraber okuyalım. Normal saldırılarımız arkadaşlar bir dalga fırlatıyormuş ve düşmanları delip geçiyormuş bu dalgalar. Ultimiz birazcık değişik arkadaşlar. Güzel oyunlar yapabilirsiniz bu ultiyle. Ulti diyor ki ileriye doğru atlıyormuşuz. 2,5 saniyeliğine düşmanları hipnotize ediyormuşuz. Hipnotize olan düşmanlar bize doğru otomatikman yürüyorlarmış. Kontrol edilemiyorlarmış ve 800 hasar veriyormuşuz. Tabii ki de bu hasarlar seviyeyi arttırdıkça gelişecektir. Şimdi karakterimizi hemen seviye basalım. 9 seviyeye basarsam yeterli olur diye düşünüyorum. Yıldız gücümüzü, aksesuarlarımızı, her şeyimizi deneriz. Şimdi aksesuar seçimi. Ollie zıplayıp havalı bir kick flick yapar ve indiği yerdeki düşmanları bir saniye hipnotize eder. Burada da Ollie'nin saldırısı isabet ettiği düşmanları hipnotize eder. Bence saldırımız hipnotize etsin daha iyi. Buradan kalkanı alacağım. Birinci yıldız gücümüz duvarların yanındayken %20 ekstra hareket hızı kazandırıyormuş. Bu bence çok iyi değil. İkincisi ise ultimizi kullandıktan sonra 4 saniyede yok olan 4000 puanlık bir kalkan. Bu bence aşırı iyi. Karakterimizin eşyası da kalkanlı. Karakterimizin canı çok fazlaymış bu arada. Ben karakterin canına bile bakmadım. Bu karakter tankmış arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunun gücünü deneyelim. Maçlarımıza başlamadan önce arkadaşlar, eğer video hoşunuza gidiyorsa like atarak kanalımın büyümesinde bana yardımcı olabilirsiniz. Yapan herkese teşekkür ediyorum. Hadi maçlarımıza geçelim. Karakterimizin canı baya bir fazla. 9 seviyede 11.000 canı var diyebiliriz. Bakalım kutuları alma hızı nasıl? Attığımız şeyler kutuların içinden geçtiği için arkadaşlar aynı anda iki kutu alabiliyoruz. Bu gerçekten güzel. Tank karakterlerin çünkü en büyük sıkıntılarından bir tanesi yük toplayamamaları tek hesaplaşma modunda. Şimdi senle bir kapışalım. Sen bence beni alamazsın ya. Senin bana çok fazla vurman lazım. Canım çok fazla çünkü. Neyse ki botlara karşı oynadığımız için şu an rahat oynuyorum. Birazdan karakteri çözeyim. Gerçek oyunculara karşı maçlara geçeceğiz. Rahat rahat kutuları alabiliyoruz. Güzel. Şimdi ultimi denemek istiyorum ben. Asıl ultim ne yapıyormuş? Şöyle bir atladım arkadaşlar. Fena bir kalkan aldım ve şu anda rakipler hipnotize oldu ve hiçbir şey yapamıyorlar. Kafalarına kafalarına vuruyoruz. Gerçekten güzel. Aksesuarımızı deneyelim. Aksesuar basıp vurduğumuzda gördüğünüz gibi hipnotize olup bize doğru koşuyorlar. Ben bu karakteri sevdim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde 100 kupanın üstüne kasıyorum ve gerçek oyunculara karşı deniyoruz. Bakalım orada ne kadar güçlü. Evet arkadaşlar, 100 kupayı geçtik. Artık gerçek oyuncularla oynamaya hazırız. Bu arada ben bu karakterin savaş topunun aşırı güçlü olduğunu düşünüyorum. Neden? Savaş topunda biliyorsunuz ki iki takım da ortaya koşuyor ve bu karakterin aksesuarı vurduğu rakipleri delip geçip hipnotize ediyor. Ne demek istediğimi göstereyim arkadaşlar. Gelin hep beraber görelim. Bakın şimdi adamlar topa koşarken ne olacak? Aksesuarımı basıyorum.
Topa doğru gelin lütfen. Bizimkiler basmasaydı keşke. Neyse, uygun bir zamanda şöyle Pem'i yakaladım. Bakın bana doğru nasıl geliyor gördüğünüz gibi. Takımca işini bitiriyoruz. Karakter tek başına çok fazla hasar çıkaramıyor. O yüzden bu birazcık takım oyuncusu karakteri arkadaşlar. Siz adamları hipnotize ederken takım arkadaşlarınızın adamların işini bitirmesi gerekiyor. Gole giden rakipleri engellemek de çok kolay arkadaşlar. Hipnotize ettikten sonra bu karakterin en güçlü olduğu harita bence savaş topu. Hemen şöyle seni bir hipnotize edelim kardeşim. Gel şöyle. Hop. Canımız da çok olduğu için zaten ölmüyoruz. Nita şu anda gole gittiğini sanıyor. Aslında gitmiyorsun kardeşim. Şöyle sen gel bana doğru. <laughs> Karakter oynamak aşırı gıcık bu arada. Ama aksesuarımız bitti. Maç bayağı bir çekişmeli gidiyor. Adamların kupası düşük ama salmıyorlar maçı nedense. Sen şöyle bir gel. Allah, atamadık. Ama patlama hasarımızı vurduk. Kalkanımızı aldık. Bir tane daha vurabilir miyim? Ah be. Ve golü attık mı attık sonunda. Ve bu maçımızı kazandık ama bu maç dediğim gibi rakip beklediğimden daha iyi oynadı. Dümdüz topa falan koşmadılar. Gelin bir de diğer maçımızı oynayalım. Bakalım bu arkadaşlar dümdüz topa koşacak mı? Evet, sen gel bakayım şöyle. Öyle önden gelirsen seni yakalarım. Şu an 3 kişi benim üstüme geliyorlar. Bakalım ne yapacaksınız? Ultim var şu anda. Ultimi attım. Şöyle hepsini şu anda sersemlettim. Gördüğünüz gibi bu karakter daha ne yapsın? Yani bir karakterin daha yapabileceği bir şey var mı? Kalkanımı da aldım ve tek başıma tüm rakip takımın işini bitirdim. Karakter güçlü. Bakın şimdi kalenin önünü nasıl atacağım. İzleyin. Gelin bakayım bana doğru. Gelin bakayım bana doğru. Artık takım gol atabilir mi lütfen? Mermilerimizin rakipleri delip geçmesi çok iyi. Aynı anda aksesuarla beraber 3 kişiyi falan da hipnoz edebiliyoruz. Ama bence bu karakteri aksesuar kullanımı arttırıcı lazım arkadaşlar. Benden söylesin. Direkt ulti atabilir miyim lütfen? Ultimi attım şu anda. Direnebildiğim kadar direnmeye çalışıyorum. Umarım bu maçı kaybetmeyiz. Kare önünde güzel savunma, son anda geldim. O Frank bizim kafayı ulti atacak değil mi? O bizim kafayı ulti atacak. Şöyle bir ulti basabilir miyim ben? Gelin bakayım siz şöyle. Gelin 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 gelin. Hadi takım yapın artık bir şeyler. Yapın artık bir şeyler. Çok iyi. Yetişir mi gol atmaya? Gol atmaya. Abicim Lily çıksana oradan ya. Neyse attık, güzel. Bu arada 1000 kupada mı maç oynuyoruz? 100 kupada mı maç oynuyoruz? Belli değil. Bu ne abicim? Şöyle bir sen diye ulti atalım. Gel bakalım sen de şuraya. Gel şöyle. Hop, çok iyi. Bunu aldık da bizim Grom adamı mı kesti gerçekten ya? İki kişi bir Grom'u alamamışlar. Helal olsun. Şimdi tüm takımı bir daha sersemletme zamanı geldi. Gelin bana doğru, gelin bana doğru, gelin gelin bana doğru. Takım bir şeyler yapın. Bir daha kalkan bastık. Acayip kalkan aldığımızı söyleyebilirim. Hadi artık alın şunları oğlum. Karakter aşırı güçlü bu arada. Bakın takım arkadaşlarım çok kötü olmasına rağmen bir şeyler yapabiliyorum maça. Ama şu anda bir şey yapamayacağım muhtemelen. Topu geri attım. Şöyle birazcık vuralım. Ulti ile gelmeye çalışacağım. Ulti ile geldim. Kalkanımı aldım. Şu adam golü atmasın ama. Şu adam golü atmasın. Bu maçı kaybettik. Bu tur rakibin işi daha zor muhtemelen. Çünkü Rosa ve bu arkadaşlar yakından vuruyor. Topu almaya gelecekler mutlaka. Şöyle ben size bir atayım. Bakın hepsi birden nasıl geliyor böyle koyun sürüsü gibi. Bayağı kolay bir maç olacağı belli. Bunu yapmayı bayağı sevdim ben bu arada. Baksanıza arkadaşlar aşırı iyi. Bu maçı çok kolay kazandık zaten. Mortis için çok kötü bir oyun olacağı şimdiden belli arkadaşlar.
Şunu bir al. Topu aldım. Zaten Emze ve Gus beni öldüremez. Hop şöyle golümüzü atalım hemen. Tekrardan sizi şöyle bir alalım. Emz gel buraya. Hop Mortis sen de gel, sen de gel, sen de gel. At oğlum golü. Bu kadar kolay işte. Söylediğim gibi karakterin en güçlü olduğu modun ben savaş topu olduğunu düşünüyorum. Ama gelin tek hesaplaşmada da oynayalım. Bu arada 2'ye 2 savaş topu da varmış. Onda da bir tur denemek istiyorum. Ondan sonra tek hesaplaşmaya geçeceğim. Aksesuarımı bastım. Colt gelir misin şuraya? Colt yemedi. Ama ben buradan <laughs> dümdüz koşup gol atarım arkadaşlar ona göre. Hadi sen de yap oğlum bir şeyler. Aha bizim çocuğu aldılar. Ben de gideceğim galiba. Oo aldım. Sen şunu bir al. Sonra şöyle bir tane dokun onu sen de. Bir tane dokun. Bekle bekle bekle. Hop şöyle sen bana doğru gel. Bana doğru usul usul gel sen bana doğru. <laughs> Çok iyi. Sen de gel. Şöyle bir attık, bunu da aldık. Şöyle ultimle atarsam harika bir gol attım diyebilirim. Şimdi aynı şeyi bir daha yapacağım. Oo Lili Lili Lili. Lili'yi bizim çocuğun başından almamız lazım. Seni aldım. Seni de şöyle bir alabilir miyim? Hiçbir şey yapamazsın bana. Şu topu geri al. Topu geri al. Şu topu bir daha geri. <laughs> Adam bana atıyor, ben atamadım. Hop şöyle bir geldim. Şimdi ne yapacaksın? Bu arada ulti attığımızda biz de saldıramıyoruz, onu söyleyeyim. Evet Lili bakalım neler yapacaksın. Aa atar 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 atar. Attı vallahi ya. Keşke birazcık daha arkada bekleseydim. Neyse bu maçı kazanacağız. Şöyle ultimi attım ben. Lili'yi şu anda susturuyorum. Ben de susturdum. At oğlum golü. At o golü, at bana. Ama rakip takım ne kadar kalabalıksa bu karakter o kadar çok iş yapıyor. Çünkü aynı anda 3 kişi kışkırttığınız zaman geriye 2 tane takım arkadaşınız kalıyor ve yüksek hasar çıkarabiliyorsunuz. 2'ye 2 savaş topu bu şekildeydi. Hadi gelin bir de tek hesaplaşmaları deneyelim. Karakterimiz kutuları çok hızlı bir şekilde alamıyor. Fakat aynı anda 2 tane kutuya falan vurabildiği için ve kutunun arkasındaki adamları da vurabiliyorum gördüğünüz gibi. Ama sen birazcık intihar ettin be sanki kardeşim be. Sen birazcık intihar ettin, sattın sanki. Neyse. Birazcık yük toplayalım da en azından hasarımız artsın. Beni sıkıştırmaya çalışıyorsanız beni sıkıştıramazsınız. Search şimdi ne yapacaksın? Sen bana doğru gelmeyeceğini mi sanıyorsun? Bakın Chester bana doğru geliyor. Ona hayatının sürprizini yaşatacağım birazdan. Gel Chester gel. Gel kardeşim. Aa tutmadı. Oo çok kötü oldu bu. Neyse ki ultimizden 4000 kalkan aldığımız için rahatım. Şöyle bir şey yapacağım Chester'a. Tak. Ama ulti kullandığımızda susturuyordum kendimi, onu unuttum. Bakın o sıkıntı. Ulti adamların üstüne uçup kalkan alıp adamlara vuramıyorsunuz arkadaşlar. Aksesuar bastım. Chester sen nereden görüyorsun beni kardeş ya? Neyse ki canım çok fazla. Yat aşağı. Tekerlek kaldık. Kimle kaldık? Aha buradaymış. O Nani. Hop kalkan aldık. Nani vallahi bir anda şaşırttı bizi. Ama zaten tek hesaplaşma dediğim gibi çok güçlü değil. Çünkü bu karakter birazcık takım oyunu karakteri arkadaşlar. Siz adamları sersemleteceksiniz. Takım arkadaşlarınız işlerini bitirecek. Eğer güzel bir takımınız varsa gerçekten beraber çok fazla kupa kasabilirsiniz bu şekilde. Ollie incelemesi bu şekildeydi arkadaşlar. Topluluktan bir anket paylaştım. Ollie'yi beğendiniz mi beğenmediniz mi? Anketimize katılırsanız sevinirim. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Yanda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.